Karambol'e geldiniz, hoş geldiniz. Değerli izleyenler, bugünkü konumuz serbest. Efendim Karambol'e geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı akşamlar.
Sizlere de efendim.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim, siz de iyisiniz. Lütfen bizlerle öyle gergin konuşmayınız.
Altı aydır çok kötü kötü şeyler geçiyor.
İsterseniz e, soru sorayım Hasan Bey.
Ben insan hakları konusunda bazı şeyler söylemek istiyorum.
Dinde şiddet var.
Ben T C kimliğini kabul etmiyorum.
T C kimliğini kabul etmiyorsunuz. Peki siz hangi kimliği kabul ediyorsunuz?
İngiltere kimliğini kabul ediyorum çünkü.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar Yılmaz Bey.
Aleykümselam Hüseyin Bey.
Böyle bir programın e, yurt dışında yaşayan, yaşamak zorunda kalan e, biz Türkiye'lilere sunmuş olmanız gerçekten takdire değer.
Hasan Bey, dinde şiddet var mıdır?
E tamam gitti. Evdeki işi kim yapacak?
Reytinginiz de var. Yani gecenin bu saatinde değil de şöyle bir saat daha mesela on iki değil de on bir gibi, on bir buçuk gibi yayınlarsanız çok çok daha iyi olur.
Karambol'e geldiniz, hoş geldiniz. Malmö'den arıyorsunuz.
İsveç'ten arıyorum ben.
Evet efendim.
Kolay olmadı düşürmek.
Olay olabilmesi için illa televizyonlarda defalarca, gazetelerde günlerce gösterilmesi mi gerekiyor?
Abim bir saattir sizi arıyorum, bir türlü düşüremedim, zorla düşürdüm.
Ali Bey kusura bakmayın, telefonlarımız yani hatlarımız yoğun, dolayısıyla ikide bir bitirmemiz gereken programı hala şu an bu saatlere kadar uzatıyorsak e, amacımız sizlerin bizlere bir şekilde ulaşmanızdır. Umarım bunu anlayışla karşılarsınız ve ben diyorum ki söz sizin. Buyurunuz.
Efendim daha önce bir bayan hani on iki yaşındaki bir kızdan bahsetmişti.
Evet.
Ve bir bayımız da bacak arasında namus olmaz demişti.
Evet.
Ben şöyle bir konuya gireceğim namus davasında. Ee, bir bayan e, bir baya emanet edilirse, bu bay da bu kadına tecavüz olayında bulunursa, bu kadının mı namus davası yoksa erkeğin mi? Yani namusu lekeleyen erkek midir, bayan mıdır? Ben bunu e, önererek şöyle bir konuda bulunacağım. E, diyelim ki bir bay, bayın e, kayınçısının ailesine e, tecavüz ederse, ailesi sağ e, bu namus erkeğin midir yoksa bayanın mıdır?
Bu konuda ben bir bilgi almak istiyorum efendim. E, sağ olun, fazla da üzmeyeceğim. Teşekkür ederim.
Önemli olan tabuların mantıklı konması lazım.
Mantıklı tabu e, örneği verir misiniz efendim? Hasan Bey.
Evet, iyi akşamlar. Ben reklam bekliyordum aslında.
Ee, biz de bekliyorduk ama e, sanırım e, ekip e, benim çok konuştuğumu fark edince e, araya e, hemen e, sizi e, sıkıştırdılar efendim. Bu programında bir propaganda programı olarak e, sürmesini de istemiyorum. Karambol'e geldiniz, hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Levent Bey, Bal Balıkesir.
Evet. Evet, evet.
Hoş geldiniz efendim, buyurunuz.
Ee, şimdi bir en son konuşan arkadaş camiye biraz fazla takmış galiba.
Ee, Levent Bey, yurt dışında bulundunuz mu?
Yurt dışında bulunmadım.
Ee, yurt dışındaki camilerden bahsediyor arkadaşımız. O yüzden Türkiye'deki camilerde e,
Böyle bir şey yok.
Türkiye'deki camilerde böyle bir şey yoktur diyorsunuz. Peki olsa doğru bulur musunuz efendim? E, burada da bundan öte bir tartışmamız da olmaz bizim. Şimdi bu, bundan dolayı da ben size teşekkür ediyorum katıldığınız için de iyi geceler diliyorum.
Şimdi bir dakika dinlemiyorsunuz ki yani insanın konuşmasını.
Ee, ben tartışmaya girmek istemiyorum. Tartışmaya girmek istemiyorum. Bewachen die Männer die Doppelmoral?
Ja.
Warum?
Äh, weil das eigentlich in, in äh, weil Männer ja meinen, sie sind immer im Jagdfieber.
Mal benim. İstediğimle evlendiririm, sana ne oluyor yahu?
Değerli izleyenler, bugün sizlerle insan hayatından da değerli olduğunu zaman zaman hissettiren, aşiretleri on yıllar hatta daha da uzun yıllar birbirlerine düşüren, yok eden, öldürten, hatta ve hatta ülkeleri birbirlerine düşman eden, savaşlara sebep olan bir konuyu, bir kavramı sizlerle konuşmak istiyorum. Bugün sizlerle namus kelimesini, namus kavramı üzerinde tartışmak istiyorum. Bugünkü konumuz namus. Çağla Hanım nerede? Gelen, Hollanda'dan arıyorsunuz. Tabuları kırmak ya da tabuları yıkmak saygısızlık mıdır?
Türkische Mädchen sehe, die oben ein Kopftuch umhaben und ganz enge Sachen anhaben und mir dann erklären, sie sind ganz strenge Moslems. Das empfinde ich auch als Doppelmoral.
Yani şu an beni hiç kimse duymuyor. Telefon numaranızı sadece bana vermiş oluyorsunuz eğer vermek isterseniz.
Buradaki çocuklarımız için de çok yararlı bir program. Onların da böyle bir şey izlemesini istiyorum, arzuluyorum.
Seid ihr euch sicher? Unser heutiges Thema ist, oh Gott, Kind. En yakın arkadaşlarım senin bacın orospudur dediler bana. Bu Kasım itin tekidir. Seninle oynar dedim. Dinlemedi. Bacınla evleneceğim dedi. O benim davamdır dedi. Böyle davalık mı olur lan? Bir şey mi oldu efendim bu kadar durgun konuşuyorsunuz?
Yok, ben böyle e, televizyon e, programlarına ilk defa katılıyorum.
İnsan hakları benim için şunu çağrıştırıyor. İnsan değer verdiği kişiye hak tanır imiş.
Farklı bir yaklaşım.
Baş ederiz tabii. Yani ediliyor da. Şimdi e, ya çok yakın bir zamanda oldu ve bu tekrarlanmalıdır. İbret-i alem olsun diye, böyle bütün insanlara ders olsun diye e, bir defa bu adamı böyle birkaç defa bıçaklayacaksın. Yani sinirimi mazur görün ama yani insanın elinde değil. Böyle birkaç defa bıçakladıktan sonra o adama yine ders olsun diye, belki öteki tarafta affedilir diye şöyle bir yazıya böyle bir kağıda böyle güzel bir güzel sözler yazmalılar. Böyle kutsal sözler, şimdi ben söylemek istemiyorum. O kağıdı da böyle hani belki yolda gider kaybeder diye o bıçakla böyle adama batırmalı ki yani hep yanında bulunsun diye.
Mesela beni çok Türk hanım müşteri arıyor. Evliler. Bana flört yapıyorlar.
İnterneti evimde görmek istemiyorum diyor Gönül Hanım. İnternetin adını bile duymak istemiyorum. Eskiden bir aile ilişkileri vardı, insan ilişkileri vardı, sosyal ilişkileri vardı. Kişinin toplumda bir yeri vardı. Ee, fakat internet sanırım bütün bunları yok ediyor. O yüzden bana dokunmasın. Karambol'e geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mustafa Bey, Brüksel'den.
Evet.
Buyurunuz efendim. Sanal alemimize hoş geldiniz.
İyi yayınlar, iyi geceler.
İyi e, size e, de iyi geceler Pınar Hanım.
İnsanların böyle bir platformda gerçekten düşüncelerini ortaya döküp bir demokrat çerçevede tartışmaları ve tartışmalar sonucunda can yakıcı şeylerin çıkmaması hoş. Yani ekranlara baktığımızda birbirini yiyen programlar artık sıktı. Böyle hakikaten insanların özgür ifadelerini belirttiği bir platformu izlemek hoşuma gitti.
Benim arkadaşım var, internetten bir bayanla tanıştı, evlendi, çocukları var, çok mutlular.
Benim de dokuz yaşında bir çocuğum var ve o da yani hep okuldan geliyor ve sürekli çok hep internete giriyor. İnterneti kapatıyorum, PlayStation oynuyor. Yani ne yapacağımı ben de gerçekten hiç bilmiyorum.
Kiminle görüşüyoruz biz bu arada?
Güler ben.
Gülay Hanım.
Evet.
Buyurunuz.
Ee, ilk önce <laughs> söyleyeyim. Ee, ben sizden bir, e, bir konuda bilgi edinmek istiyorum. Ee, ben Türkiye'den geldim gelin olarak. İki sene oldu buraya.
Hoş geldiniz. Özetlemeye çalışıyorum düşüncelerinizi. Toplum değerleri çok daha önemlidir diyorsunuz ve bu insanın, insanın yaşam tarzı toplum değerlerine biraz aykırı ya da aykırı olduğu için evet, bu değerler yok olmalıdır. Toplumun değerleri ayakta kalabilsin diye. on beş yıldır işsizsiniz.
Evet. Ya Almanya'ya geldim ya toplam yani üç ay bir yerde, altı ay bir yerde, dört ay bir yerde toplam bir sene çalışmışlığım var.
İsveç'ten mi katılıyorsunuz?
Evet, İsveç'ten arıyorum.
Şimdiye kadar kadın patronum olmadı. Sanırım o patron daha dünyaya da gelmedi.
Oberhausen'dan Murat Demirpençe.
Evet.
Efendim siz kendinizi azınlık olarak mı görüyorsunuz? Mehmet Tatlıtürk. Ne güzel soy isminiz var.
İlk defa böyle bir programda karşılaştım. Çok da memnun etti beni.
Kann sitzen.
E, televizyonda bir canlı yayına katılsam bunu söyler miydim bilmiyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalınız.